Video zamanı. Terliklerin yanına yattı. Evet, <laughs> sırtını döndü. 17 Eylül Salı, öğlen 13.39. <laughs> Korkma kızım, korkma. Pamuk. Keyfim yerinde. He? Keyfin yerinde mi yine kızım? Keyfin yerinde mi aşkım? Seni öperim ben. Seni öpe öpe bitiririm ben. Kızım. Bakın şu patileri nasıl üst üste koydum. Ne kadar tatlı oluyor. Ne kadar tatlı oluyor şu patileri üst üste koyduğu zaman. Pamuk. Pamuk. Aşkım. Bayağı büyüdü maşallah. Seni yaradana kurban olayım. Evet. Hepinize hayırlı günler.